Soğuk bir Ankara gününden herkese merhaba. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Türkiye seçim öncesinde uygulanan ekonomi politikasının yarattığı ekonomik durumdan bununla taban tabana zıt başka bir ekonomi politikasının yarattığı ekonomik duruma geçiş yaptı. Bu iki politikanın da yarattığı sonuçlar ve vatandaş olarak almamız gereken aksiyon da taban tabana zıt olacak. Bu çalışmamızda seçim sonrası uygulamaya konan ve enflasyonu düşürmenin hedeflendiği ekonomi politikasının yarattığı yeni ekonomik durumdan ve bunun ev, araba, dolar ve altın fiyatları üzerindeki etkilerinden konuşacağız. Örneğin yeniden altın yatırımlarının neden ön plana çıktığını anlatacağız. Bir aylık dönemde 3-5 ay gibi kısa sürelerde ve 12 ay gibi bir zamanda hangi yatırım aracının daha avantajlı olduğunu herkesin anlayabileceği bir dille analiz edeceğiz. 2,5 yıl süresince ve o zamanın koşullarına uygun analiz ve tespitlerimizle başarılı olduk. Örneğin herkes ev araba fiyatları düşecek derken biz yükseleceğini dile getirdik. Bunun için çok eleştirildik ancak sonuçta yüzümüz ak olarak bu dönemi kapattık. Bundan sonra yeni dönemde de hiçbir yerde bulamayacağınız yorum ve analizlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda değişen ekonomik tablonun yarattığı yeni dinamiklerden bahsedeceğiz. Evet, yine dop dolu, yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Önce seçim sonrası ekonomik durumu kısaca değerlendirelim. Sarayda yaratılan ve seçim öncesi dönemde yaklaşık 2 yıl süreyle uygulanan ekonomi politikasının toplumun genelinde yarattığı gelir artışı ve harcama rahatlığı o kadar yüksek bir seviyeye ulaşmış ki Mehmet Şimşek ekonomiyi yavaşlatmak için faiz artışlarını ard arda ve yüksek oranda yapmaya devam ediyor. Hafta içi yapılan faiz artışlarıyla Erdoğan'ın 15 Mart 2023'te 59. Cumhuriyet Hükümeti'ni kurduğu tarihten bugüne en yüksek faiz oranına ulaşılmış oldu. Burada işin ilginç yanı Erdoğan ve saraydaki ekonomi politikalarından sorumlu ekonomi ekibinin ekonomi zaten küçülme yönünde ilerliyorken nasıl böyle bir artışa müsaade etti? Çünkü faiz oranı ve enflasyon ilişkisinde bir süre sonra ok yaydan çıkar ve Erdoğan'ın defalarca dile getirdiği gibi faiz oranı neden? Enflasyon sonuç olur. Enflasyon düşürülmek isteniyorsa bunu yüksek faizle ekonomiyi soğutmaya çalışarak yapamazsınız. Yani bir yılda mevduatta %50-55 arası kazanç sağlayıp enflasyon %6 olacak diyemezsiniz. Şu anda Türkiye'de bu faiz seviyesinde enflasyonu bırakın %5-6'ya düşürmeyi %30'a bile düşüremezsiniz. Şu anda Türkiye'de bir yanlış ekonomi politikasından başka bir yanlış ekonomi politikasına geçiş yapıldı.
Bu yüzden Mehmet Şimşek ne yapmak istiyorsa bir ekonomist olarak özellikle son faiz artışını anlamlandıramıyoruz. Bir önceki analizimde dile getirdiğim gibi aslında ekonomi zaten küçülme yönünde ilerliyor. Bu faiz artışından önce mevduat faizleri %45-50'ye yükselmiş, kredi muslukları kapatılmıştı. Buna bağlı olarak mevduatlar 3 ayda %30 artmış, konut, ikinci el araç ve perakende satışlarda ciddi gerilemeyi gözlemliyorduk. Mehmet Şimşek ne yapmak istiyorsa hedefindeki kriterlere doğru bir ilerleme hızlı olmuyor demek ki. Şimdi gelelim vatandaş olarak bize olan etkisine ve birikimlerimizi nasıl değerlendirmemiz gerektiğine. Yeni ekonomi politikasının ilk gerçeği mevduat faizlerinin ve liranın artık daha cazip hale gelmesi. Parasını mevduatta değerlendirmek isteyenler faiz getirisiyle bazı yatırımlardan daha yüksek gelir elde edebiliyor. %50 faizle 1 milyon lirasını mevduata yatıran bir vatandaşın parası 32 günün sonunda 1 milyon 42 bin lira oluyor. Başka bir deyişle 1 milyona karşılık 42 bin lira faiz getirisi almış oluyor. Parasının faizine dokunmayıp ana para ve faiz ile birlikte yeniden mevduat yapması halinde kümülatif olarak faiz kazancı da belirtilen faiz oranından çok daha fazla artmış oluyor. Toplumun genelinde artık bir süre konut ve araç fiyatlarının artmayacağı yönünde bir genel kanı oluşmuş durumda. Böyle bir beklenti ile birlikte lirası olana bir yılda %50-55 faiz getirisi sağlarsanız vatandaş mevduata yönelir ve menkul ve gayrimenkul yatırımı yapmaz. Alacak olan da bunu ertelemeye gider. Seçim ekonomisinin uyguladığı dönemde bunun tam tersi bir durumla karşılaşmıştık. Mevduat faizlerinin düşürülmesiyle para bankalardan ekonomiye yönelmiş ve seçim öncesi ekonomide canlılık ve büyüme yaratılmıştı. Dolayısıyla özellikle konut almak isteyenler ve bu seviyede birikimi olanlar için önümüzdeki birkaç aylık dönemde parasını mevduatta değerlendirmek konut yatırımından çok daha ön plana çıkıyor. Peki mevduat mı yoksa başka yatırım araçları mı düşünülmeli? Şimdi bu konuyu analiz edelim. Mevduat faizlerinin oldukça yükseldiği bu dönemde mevduat kazancının yarattığı ekonomiyle sıfır otomobil piyasası halen canlılığını koruyabilir ama ikinci elde aynı şeyi söylemek zor. Bundan önceki 2,5 yılda ellerindeki küçük birikimlerle araba alsat işi yapanlar mevduata yöneldiler ve bu da ikinci elde durgunluk yaratıyor. Dolara gelirsek, son faiz artışından sonra dolarda hiçbir gerileme göremedik. Yüksek faiz politikasıyla hem tüketim harcamaları azaltılmaya çalışılıyor ve hem de yabancı sıcak para piyasalara çekilmeye çalışılıyor. Bir süredir devam eden bu faiz artışları tüketim harcamalarını azaltmada başarılı olsa da ülkeye sıcak para çekmede başarılı olamadı. Faizlerin %40'a çıkmasına rağmen doların düşme yönünde bir tepki vermemesi bize liranın dolar karşısında değer kaybının devam edeceğini düşündürüyor.
AK Parti'nin iktidara gelmesiyle birlikte dolar baskı altına alınmış, enflasyon düşmüş ve tahvil faizleri bunlara karşılık yüksek seyretmişti. Bu durum genel anlamda yabancı yatırımcıların ilgisini çekmiş ve piyasalara muazzam bir sıcak para girişi yaşanmıştı. Öyle ki yabancılar ülkemiz piyasasında bir yılda ve dolar bazında %25-30 gibi kazançlar elde etmişlerdi. 2023 Türkiye'sinde yabancılara yeniden böyle bir ortam sunsanız bile kolay kolay gelmeyebilirler. Bunun için ülkeyi gri listeden çıkarmaktan tutun da yargı reformlarına kadar birçok şey yapmak gerekir ki bu da kısa vadede olacak bir şey değil. Toparlarsak dolardaki değer kaybının devam edeceğini düşünüyoruz. Bu süreçte kamu açığı, cari açık ve dış ticaret açığının seyri de önemli. Bu üçünde bir iyileşme olursa ve faiz artışları devam ederse liradaki değer kaybı yavaşlayabilir. Burada özellikle orta vadede altın yatırımları mevduat ve dolar yatırımlarından daha ön plana çıkmakta. Bunun en önemli nedeni ise ons altın fiyatlarındaki gelişmeler. Altın piyasasını analiz ettiğimiz birçok videomuzda bu piyasanın dinamiklerini anlatmıştık. Özellikle dünyada değişen güç dengeleri ve Doğu bloğunun Amerikan ekonomik hegemonyasına son vermek istemesi altın talebini doğrudan yükseltiyor. Amerika'da enflasyon yükselen seyirden yatay seyre geçiyor ve devamında düşüşe geçecek. Pandeminin sona ermesiyle birlikte ons altın fiyatlarının düşmesine neden olan şey Fed'in faiz arttırımına başlamasıydı. Bu rüzgar tersine dönmeye başlayacak, enflasyon düşmesi sonuçta ons altına yarayacak ve genel olarak ons altın fiyatları 3000 dolar seviyesine doğru hareket etmeye başlayacak. Aynı dönemde lirada değer kaybının devam edeceğini düşünürsek önümüzdeki 12 aylık dönemde gram altının 2500-3000 aralığına gelmesini ve ondan sonraki 12 aylık dönemde de 4000 seviyesinin üstüne çıkmasını bekliyoruz. Toparlarsak ev ve araba almak yerine nakitte kalmak bu sıra daha avantajlı görünüyor. Faiz artışları devam ederse dolardaki değer kaybı daha yavaş olabilir. Bu yüzden bir ay gibi kısa vadelerde mevduat biraz daha ön plana çıkıyor. Ancak 3-5 aylık vadelerde dolar ve mevduat arasında pek fark kalmıyor. Özellikle 1 ve 2 yıl gibi süreçler için altın yatırımları en doğru seçenek gibi duruyor. Aynı dönemde özellikle konut piyasasında bir canlanma olacağını ve fiyatlarda ciddi yükselişlerin yaşanacağını düşünmüyoruz. Evet, bugün yine hiçbir yerde bulamayacağınız bir analiz ile sizlerle birlikteydik. Bu ve benzer analizlerin devamını ilerleyen videolarda daha kapsamlı ve detaylı olarak gelecek. Bu videolarda da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese merhaba. 2024'te konut fiyatlarının ne olacağını analiz ettiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bu hafta ekonomide kritik bazı veriler yayınlandı. Bu veriler 2024'te konut talebine ve konut fiyatına doğrudan etki edecek öncü göstergeler niteliğini taşımakta. Peki bu veriler neler ve konut piyasasını nasıl etkileyecek? Bugün konut piyasasını ilgilendiren bu öncü göstergeleri analiz edip sonuçları değerlendireceğiz. Evet, hiçbir yerde bulamayacağınız yine dop dolu, yine bilgi dolu bir içerik ile sizlerle birlikteyiz. Bir sonraki genel seçimler en geç 7 Mayıs 2028 tarihinde yapılacak. Büyük olasılıkla o seçimlere bambaşka bir siyasi tablo ile gireceğiz. Erdoğan'ın koltuğu oğlu Bilal Erdoğan'a bırakmak istediği ve bunun için hazırlıklara yavaş yavaş başladığı artık siyaset kulislerinde konuşuluyor. AK Parti Bilal Erdoğan ile seçime girerken her gün her şeyin fiyatının arttığı bir ortamda değil, enflasyonu düşük, ekonomisi toparlanmış bir tablo ile bunu yapmak ister. Erdoğan'ın seçime 2 yıl kala yeni ekonomi politikası adı altında uygulamaya koymasına izin verdiği politika ekonomiyi darmadağın etti. Toplumun burjuva kesimi diyebileceğimiz tabaka karlarını 20-30'a katlarken vatandaşın büyük bir bölümünü ömürlerinde hiçbir zaman araba ve ev alamayacak duruma getirdi. Bu tabloyu düzeltmek artık mümkün değil, ancak hiçbir adım atılmazsa ekonomideki bu bozulma 2028 genel seçimlerine kadar ekonomiyi iyice darmaduman edecek. Bilal Erdoğan ile seçime girmeyi düşünen saray da bu yüzden bir şeyler yapmak zorunda. İşte Mehmet Şimşek bu amaçla ekonominin başına getirildi. Amaç enflasyonu düşürmek. Enflasyonu düşürmek içinse şu anda çok sıkı politikalar uygulayıp süreci bugünden başlatmak zorunda. Sıkı ekonomi politikası demek artan icra dosyaları, batan ya da durumu bozulan vatandaş ve şirketler demek. Enflasyonu düşürme ile görevlendirilen Mehmet Şimşek doları kontrol etmekte zorlanıyor. Çünkü Türkiye'nin kronik dış ticaret açığı sorunu artık daha da kronik hale geldi ve lira ne kadar değer kaybederse kaybetsin dış ticaret açığı azalmıyor. Türkiye'de dolar kurunu kontrol edemezseniz enflasyonu kontrol edemezsiniz. Kuru kontrol edemediğinize göre enflasyonu düşürmek için geriye sadece ekonomide bir durgunluk yaratmak kalıyor. Türkiye'de Mehmet Şimşek'le uygulamaya konan politikalara baktığınızda gerçekten bir ekonomik durgunluk yaratılmak istendiği anlaşılıyor. Çünkü daha yavaş küçülme planladığınız bir ekonomide ne kuru, ne faizleri ve ne de vergileri kısa zamanda bu kadar yükseltirsiniz. Şimdi bu iki öncü ekonomik göstergeleri analiz edelim.
Burada üstünde durmak istediğimiz ilk veri perakende cirolarındaki değişim. Kazanç da ciroya bağlı değiştiğinden ciro artışları kar artışlarını yaratarak ekonomide talep yaratan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. 2020'de faizinin %1'in altına düşürülmesiyle başlayan konut piyasasındaki talep artışı satıcıları sürekli fiyatları yükseltmeye itmiş ve alıcılar artan gelirleri sonucu yüksek fiyatlardan satın almaya razı olmuştu. Bunun sonucunda 3,5 yıllık dönemde Türkiye ortalamasında konut fiyatları 8,5 kat artmıştı. Ciro ve karlılık ekonominin genelinde artmasa ne konut piyasası ve ne de araba piyasası ve aslında her şeyin fiyatı bu kadar yükselebilirdi. TÜİK'ten alınan bu grafikte perakende cirolardaki net, yani enflasyondan arındırılmış haliyle artış oranlarını görüyorsunuz. 2021 Eylül ayından 2022 Ekim ayına kadar perakende cirolar ve karlılık sürekli yükselmiş. Araba ve konut piyasasında fiyatların sürekli yükselmesinin başlıca nedeni işte bu artan cirolar. 2021 Kasım ayından itibaren perakende ciroların düşmeye başladığını görüyorsunuz. Ciro düşmesi demek karların azalması demek. Buna mevduat faizlerindeki artışlar da eklersek konut talebindeki daralmanın artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Burada odaklanmak istediğimiz ikinci veri ise perakende satışlardaki değişim. Bir ekonomide perakende satışların arttığı bir ortamda enflasyonun düşeceğinden bahsedemeyiz. Mehmet Şimşek verdiği demeçlerde sürekli olarak ekonomide harcamaların çok hızlı gittiğini ve bunu düşürmek istediğini dile getiriyordu. Harcamaların düşürülmesi perakende satışlarda kendini gösterecek. TÜİK'ten aldığımız bu grafik enflasyondan arındırılmış şekilde perakende satışların aylık olarak değişimini gösteriyor. 2022 Temmuz, 2023 Temmuz arasında perakende satışların sürekli arttığını görüyorsunuz. Mehmet Şimşek'in uygulamaya koyduğu önlemlerle birlikte Ağustos ayından itibaren perakende satışlar düşüyor. Perakende satışların düşmesi ekonomide bir soğumaya işaret ediyor. Yani uygulamaya konan harcama kısıcı politikalar etkisini gösteriyor. Perakende satışların düşmesi de konut piyasasında talebi daraltan bir faktör olarak karşımıza çıkacak. Burada kilit öneme sahip politika Mehmet Şimşek'in uygulamaya koyacağı gelirler politikası olacak. 2023 seçimleri öncesi saray hiçbir dezenflasyon politikası uygulamaya koymadığı için gelirler politikasında da cömert davranmış ve yüksek oranda asgari ücret artışları gerçekleşmişti. Asgari ücret artış oranları ekonominin geneli için önemli bir gösterge niteliğindedir. İşte perakende sektöründe ciro artışı yaratan şey işte bu yüksek oranlı asgari ücret artışları olmuştu.
Eğer 2024 yılı için asgari ücret artışları yine yüksek oranda belirlenirse Mehmet Şimşek enflasyonu kontrol etme planını rafa kaldırabilir. Son 3 aydır perakende ciroların düşmesinin de nedeni aslında net olarak asgari ücretin artan enflasyon karşısında erimesiydi. Reel geliri azalan vatandaş harcamalarından kısmaya yöneliyor. Eğer yüksek oranlı bir asgari ücret artışı yaşanırsa hane halkı yeniden harcamaya ve şirketler de bu maliyeti fiyatlara eklemeye devam edecek. Enflasyonla gerçekten mücadele edilmek isteniyorsa bu kısır döngünün bir yerde kırılması gerekiyor. Asgari ücret için ayrı bir içerik paylaşacağız. Ancak şimdilik şu kadarını belirtelim. Kulislerde konuşulan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in 2024 yılında asgari ücrete tek zam yapmayı planladığı şeklinde. Muhtemelen yerel seçimler öncesi yine popülist bir yaklaşımla enflasyon hedefi göz ardı edilecek ve yüklü bir zam yapılacak. Ardından bu yüklü zam sonrası yıl içinde geçmiş 2 yılda olduğu gibi yeniden ara zam yapılmayacak. Yani asgari ücretin geçmiş 6 aylık enflasyon ve refah payı ile birlikte 17-18 bin aralığında olacağı konuşuluyor. Eğer gelirler politikasında daraltıcı bir düzenleme yapılmazsa 2024'ün ilk yarısı enflasyonla mücadele konusunda çöpe gitmiş olacak. Tabii ki asgari ücretin 6-7 bin birden artmasının ekonominin genelinde bir talep yaratacağını ve bu talebin konut piyasasına da yansıyacağını düşünebiliriz. Toparlarsak, yılın son aylarında ekonomide bir küçülme ve buna bağlı olarak konut piyasasında da bir daralma yaşanıyor. 2024'te konut piyasasındaki bu daralmanın devam edip etmeyeceği sarayın gelirler politikası ile ilgili uygulamasına bağlı olacak. Yüksek oranlı asgari ücret artışı ekonomide yeniden bir satın alma gücü yaratacağından konut ve araç piyasasındaki küçülme yavaşlayabilir. Ancak bunun yerine enflasyon hedefiyle uyumlu bir gelirler politikası uygulanırsa ekonomide ve konut piyasasında daralma hızlanarak devam eder. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analizde görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Araç piyasasındaki son durumu analiz ettiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bundan bir önceki videomuzda 2024'te konut fiyatlarının ne olacağını değerlendirmiştik. Bugün ise bu serinin devamı olarak araç piyasasındaki son durumu değerlendireceğiz. Yazın kısa bir video paylaşmıştık ve o videoda araba alanın elinde kalacak mı başlığını atmıştık. Bu videomuz en çok izlenen videolar arasında şu an. Devam eden haftalarda dediğimiz gibi gerçekleşti ve özellikle ikinci el araç piyasası şu an durma noktasına kadar geldi. Bugün bu durumun altında yatan nedenleri kısaca değerlendireceğiz. Ayrıca 2024'e yaklaştığımız şu günlerde önümüzdeki yıl için araba piyasasının değerlendirmesini de yapacağız. Evet, yine dop dolu ve yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız.
Yapılan bir araştırma, insanların geliri arttığı zaman ilk yaptıkları şeyin araçlarını daha üst model bir araç ile değiştirmek olduğunu ortaya koymuş. Bu gerçekten uluslararası geçerliliği olan bir durum ve sadece yurt içinde değil, yabancı ülkelerde de insanoğlunun davranışı bu şekilde. Geçtiğimiz 3,5 yılda önce pandemi teşvikleri ve ardından seçim ekonomisinin uygulanmaya konması ekonomiyi 20 yıl öncesinin büyüme oranlarına götürüp kazanç ve gelirlerin artması ile sonuçlandı. Ve bu da araç piyasasında talep yarattı. TÜİK'in sitesinden alınan verilerde bunu net olarak görebiliyoruz. Perakende cirolardaki artışa baktığımızda her yıl ciroların ikiye katlanarak büyüdüğünü görmekteyiz. Artan kazançlara mevduat faizlerinin düşürülmesi ve enflasyondaki artış da eklenince resmen liradan kaçış yaşanmış ve bu da araç piyasasındaki talebi duble besledi. Yanlış ekonomi politikalarının sürdürülmesi tabiri caiz ise araç piyasasında resmen bir saadet zinciri oluşturdu. Dolayısıyla araç piyasasındaki durumu değerlendirirken yine bu kazanç ve faiz ekseninde kalmamız gerekiyor. Burada piyasadaki gidişatı belirleyecek ilk önemli gelişme özel sektördeki ciro artışlarının devam edip etmemesi. Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında yaptığımız bir analizde ekonomide daralmanın yavaş yavaş başladığını dile getirmiştik. Az önceki grafiği yeniden ekrana getirirsek. Perakende ciroların 2022 Ekim ayından itibaren yavaş yavaş gerilemeye başladığını görüyorsunuz. Bu verilerden ticarette işlerin son bir yıldır çok da iyi gitmediğini anlıyoruz. Seçime kadarki olan dönemde seçim ekonomisinin uygulanması nedeniyle durgunluk hissedilmedi ve araç piyasasında talep azalarak devam etti. Seçim sonrası saray yeni ekonomi politikasını yürürlüğe koydu ve faizler kademe kademe yükseltildi. İşte araç piyasasına en büyük darbe faizlerin yükseltilmesi sonucu oluşuyor. Geçmiş 3,5 yıllık dönemle karşılaştırdığımızda ekonomide tam tersi bir rüzgar esmeye başladı ve bu durum araç piyasasındaki durumu da tamamen tersine çeviriyor. Ekonomide başıboş dolaşan çok büyük oranda bir para var ve bu para araç piyasasında değerlendiriliyor. Araba alsatçılığı ülkemizde en aktif ek gelir kaynaklarından bir tanesi olmuş durumda. Ayaklı galericiler diye adlandırdığım kesim araç piyasasında fiyatların düşmesine izin vermiyor. Çünkü ne zaman fiyatı düşük bir araba gelse hemen bir günde ilandan kalkıyor. Bu durum aslında halen böyle, ancak ekonomide dolaşan bu başıboş para mevduat faizlerinin %45'lere kadar çıkmasıyla araç piyasasından çekilmiş durumda. İşte araç piyasasında sıkıntı yaratan da bu paranın piyasadan çekilmesi.
BDDK verileri bu analizi doğruluyor. 28 Mayıs genel seçimlerini takip eden ilk haftada ekonomide mevduatların büyüklüğü 10.4 milyar lira iken geçtiğimiz hafta mevduat büyüklüğü 13.8 milyar liraya yükselmiş. İşte bu 3.4 milyar lira ticaretten, ev ve araç piyasasından çekilip faize yönelen para. Sadece 5 ayda mevduat faizlerinin %30 artması araç piyasasında işleri durma noktasına getiriyor. Önümüzdeki aylarda mevduat faizi hakkındaki genel öngörü faiz artışlarının devam edeceği yönünde. Eğer bu gerçekleşirse piyasa iyice durma noktasına gelecektir. Ancak kilit öneme sahip bazı parametreler var. 2024'teki asgari ücret zammı araç piyasası için önemli olacak. Bundan önceki 2 yılda yılda 2 kere yapılan yüksek asgari ücret zamları araç piyasasındaki talebi besleyen diğer bir unsurdu. Geçmiş 6 aylık enflasyona ve refah farkını eklediğimizde yeni yılda asgari ücretin 18-19 bin bandında olması gerekiyor. Bu orandaki bir zam araç piyasasında kısa süreli bir hareketlenme yaratabilir. Ancak saray enflasyonu düşürme politikası ile uyumlu bir zam oranı belirlerse hem faizlerde artışın devam etmesi ve hem de gelirlerin azalması araç piyasasını iyice çökme noktasına taşıyabilir. Perakende satış verilerine baktığımızda bu verilerde de birkaç aydır düşüş gözlemleniyor. Ekonomide daraltıcı politikaların uygulanmaya devam edilmesi perakende satışlarda düşüşü hızlandırıp ekonomide daha ciddi bir durgunluk yaratabilir. Eğer asgari ücret zammı düşük tutulursa ekonomide daralma hızlanacaktır. Kısaca toparlarsak, saray enflasyonu düşürmek istiyor ve bunu gerçekleştirmek içinse bazı önlemler uygulamaya kondu. 2024'te bu önlemlerin etkisini daha net olarak göstermesini beklemeliyiz. Mevduat faizlerinin artmaya devam etmesi ve asgari ücret zammı kilit öneme sahip. Saray enflasyonu gerçekten düşürmek istiyorsa asgari ücret zammı da düşük tutulmalı. Eğer asgari ücret konusunda saray bonkör davranırsa enflasyonda istenilen düşüş gerçekleşmeyebilir. Asgari ücretin 18-19 bin seviyelerine belirlenmesi ekonomik yavaşlamanın hızını kesip araç sektöründe bir hareketlilik yaratabilir. Durumu o zaman yeniden değerlendirmek gerekli. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analizimizde yeniden görüşmek üzere.